1000 TL'lik yakıt aldım. 4118 kilometrede yola çıktım. Aracımın şarjı %56, şu an ev modunda gidiyorum. 515 kilometrede yakıt benzin menzilim gözüküyor. Bakalım kaç kilometre yol kat edeceğiz. Bununla alakalı ben de sizlerle birlikte test etmiş olayım dedim. 1000 TL aldığımda yakıt lambası yanmıştı. Direkt orada ev modunu aldım. Denemek için ben de bu yakıt durumunu. Şu an bu şekilde deneyimleyip işlemin sonunda bakalım ne duruma geleceğiz. Onu birlikte görmüş olalım. Arkadaşlar aynı zamanda dediğim gibi 1000 TL'lik yakıt almıştım. Buradan geldim enerji tüketiminden tüm verilerimi de seçerek şu şekilde buradan sıfırladım. Aynı zamanda yakıt grafiğinde yakıt tüketimi tümü grafiği sıfırla dedim. Bu şekilde işlem yaptım, sıfırladım. Yani şu saatten itibaren kaç kilometre gittiğimi görmüş olacağım, takip etmiş olacağım. 1000 TL'lik yakıt aldım. Aracım 515 kilometre gösterdi benzin deposu. %52 de şarj durumum var şu an için. Bakalım kaç kilometre yol gideceğiz. Ortalama kaç kilo yakmışız, kaç kilometrede ne kadar yakıt yakmışız. Bunu görmüş olacağız inşallah.
Kondur eteğine de bir kapa bir aç yar. Ellerini ver, saçlarını aç, al beni koynuna. Kuşları kondur eteğine de bir kapa bir aç yar.
Evet, şu an 4270 kilometredeyim arkadaşlar. %53 şarjım gösteriyor. 373 kilometrede yakıt deposu gösteriyor. Şu şekilde göstereyim. Şu anda iyi bir rampa tırmanıyoruz açıkçası.
1000 TL yakıt alıp yolumuza devam etmiştik. Bugün herhalde 3. ya da 4. günüm zaten yolculuğumda. Şu an şarjım %67, yakıt durumunda 234 kilometre gösteriyor arkadaşlar. Şu an E modunda devam ediyorum. Kilometrem de şurada zaten gözüküyor. 1000 TL ile yolculuğumuz devam ediyor. Şarjım %70'ti. Yakıt depom uyarı lambası yanıyordu. 1000 TL'lik yakıt aldım aracıma ve yoluma devam ettim. Tabi zaman zaman aracımı elektrikli modda ve hibrit modda kullandım. Buna dayalı olarak şu anda tamamen hibrit moda aldım aracımı. Çünkü yakıtım düşmeye başlamıştı. Onu yani aldığım oranı dengeleyebilmek için, yanıltıcı bir video olmaması için. Şu an şarjım %68, %70'e kadar dolumunu bekliyoruz. Dolacak zaten. Yakıt depomda 163 kilometre yol gösteriyor. Şu anda yapmış olduğumuz toplam kilometre 4481 kilometreye ulaştık. Bununla alakalı sürüşümüz devam ediyor. Aracıma 1000 TL yakıt aldığımda benzin ikaz lambam yanıyordu. Şu anda da benzin ikaz lambam yanar yanmaz hemen bir notlarıma, metrajımı, kilometremi alıp kilometreme göre 1000 TL ile kaç kilometre yol yaptığımı ölçmüş olacağız arkadaşlar hep birlikte. Bakalım 1000 TL yakıt ile BYD ile kaç kilometre yol yaptığımızı buradan takip etmiş olalım inşallah. Evet, hemen hemen yakıtımın sonlarına gelmek üzereyim. 1000 TL yakıt ile kaç kilometre yol gittik videosuna 4505 kilometreye ulaşmışım. 4510 kilometre.